Arkadaşlar herkese iyi günler. Küçük cambazla damı temizledik. Part 1'i çektik. Bu da part 2'miz. Damın temiz halini çekeceğiz bir de. Bu şekilde damımızı her tarafını kireçledik. Böceklerden, şeyden arasın. Tozlarını da iyice temizledik ama hala da etkisi var. İnşallah bugün yağmur yağarsa o tozlar da böyle akar gider. Bu şekilde.
Evet.
Görüyoruz, anlatmaya gerek yok. İki çuval attık. İçinde iki çuval var. Buradaki toprağı zaten biz bilerek ayırdığımız için buraya da biraz kireç meş geldi ama üstüne su mu dökersem herhalde o tozlar da kalkar. Zarar vermez. Size buradaki kümesteki kuşları göstereyim. Ondan sonra şuradaki kümesteki kuşları göstereyim. Barakanın içini göstereyim.
Bir tane kuş aldım bugün. 1,5 milyar. Bunu değil. <laughs> Safi de taze ama.
Tamam. Arkadaşlar burada bir çift kuşumuz var.
Bebek. Safi.
Bunları yarın kuş pazarına götüreceğiz tabi. Ondan sonra bakayım burada var mı? Bu kümeslerin hepsi boşaldı. Çoğunu bugün sattık. Ha, burada da bir tane varmış ama hangisi bu? Burada bir tane cüllüğümüz var. Buradaki kuşları da gösterelim. Burada bir tane çocukların elinden aldığımız kuş var. Bayağı kirletmişler kuşu. Bembeyaz kuş sipsiyah olmuş. Renk değiştirmiş. Kanat postaya benzemiş. Burada bir çift bakıcımız var. Adana kuşlarına bakan. Buraya yemliklerini soklarına kattık ama faydası yok. Burada bir tane avraş kırmamız var. Yakaladık bunu arkadaşlar. Videosunu çekemedik ama yakaladık bu kuşu. Neyse. Aynı şekilde burada bir çift döneğimiz var. O da bakıcı yaptık. Aldığımız zaman yumurtladı direkt. Direkt altına biz Adana kuşlarının yumurtasını sürdük. Maşallah büyümüş de iyi de bakıyorlar ikisi. Bu yaşa gelmiş kuş. Hala üstüne oturuyorlar. Burada var mı? Ha, burada da bir tane döneğimiz var. Diğer döneklerimiz kaçtı. Onları videoya çekemeden gitti. Aa, bak şurada bir tane açılır. Niye açılmasın abi? Bu nasıl girdi? Mahmut da kola şişesi kalmış. Herhalde kuş susadığı zaman kola yesin diye.
<laughs> Allah bilir.
Burada bir kırmamız var. Adana kırması. Dişimizdir. Buradakilerini çektik.
Mesela öncüyü çektim mi öncü batacak. Gelin sen kuş göstereyim.
Tamam bekle, şuradakilerini de göstereyim. Arkadaşlar bu dolapları da temizledik. Maşallah maşallah. Tertemiz. Tertemiz tertemiz tertemiz. Aha, sagarlar yumurtlamış.
Öncülük bitti demek ki.
Öncülük bitti. Bu yumurta tarih öncüsüydü. Yok, yumurta değil. Tarih öncüsüydü. Bu da öncümüz.
Burada bir çift sakarımız, yarın bunlar da pazara gidecek. Burada bir çift davracımız var. Onlar da süs olarak besliyor bunları. Burada da bir çift arkacımız var. Arkası çok iyi. Öncün sağlamsa arkadakini izlemeniz lazım. Burada da bir çift kuşumuz var. Gene bu kuşumuz bir gün içinde hastalandı. Bunun kısa videosunu paylaşırım.
Daha iyileşti.
İyileşti, kendi topladı. Gözleri mözleri dalmıştı. Burada bir çift tarıt öncüsü var. Yumurtladığında bakalım önde gelecek mi bu kuş? Bilemiyorum. Daha yeni.
Çektim batacak ya kuş. Vallahi billahi.
Burada gene bir çift getirdiğimiz kuşlar var. Bu yer kuşuydu. Yeni çitlettik. Çitletme kümesimiz burası da arkadaşlar. Böyle gösterelim. Bu da bizim damızlıklarımız. Yadırgamız. El ayak kuşumuz. Bu bir çift beyazımız da satıldı. Parasını aldık, daha kuşu yollamadık. Dedim müsait bir zamanda kuşu gelir ben alırım. O yüzden ayırmışız kuşu. Burada bir tane sakarımız var. Kümeslere boşalttık. Bugünün çoğunu sattık. Şöyle bakıcılarımız. Şurada yumurtamız var. Şöyle. Bu bakıcılar sabahtan beri dolaba girmiyorlar. Şimdi dolaptan çıkmıyorlar. Burada da bir çift bakıcımız var. Kendi kuşlarımız gene. Burada bir çift öncü arkacı kuşlarımız var. Bu acemi kuş. Yeni getirdik bunu. Çift olmuş takacıya. Burada bir tane zıplımız var. Arkacı kuş. İsteyene gider, istemeyene de gider. Burada bir tane sakarımız var. Hediye kuş. Burada da bir mavili var, arkacı. Öne meyilli ama. Arkası çok iyi çalışıyor.
Şakarı var çıkar.
Biraz kanat hamlı var. İsteyene bu da gider baba. Başım dönüyor. İçeriği temizledik hep kireçten dolayı başım artık dönmeye başladı.
Şimdi kuş anlatacağım güzel.
Burada da bir reyhanlı var. Bir tarafı reyhanlı, diğer tarafı zıklı. Tutma. Burada da bir sakar var, tutma. Ayağında markası var, aradık sahibini. İstemedi kuşunu. Burada da bir dişimiz var. Çok güzel bir dişi. Kanadın çıkmasını bekliyoruz, uçuracağız. Burada da bir batarlı mavimiz var. Bugün kaçırttık vallahi. Yüksekten, bayağı yüksekten. Ondan sonra geri geldi. Burada da bir öncü şamimiz var. Yeni kuş isteyene gider.
Evet, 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 beni göster, beni.
Kalitenin adresi Memoli 01 dedim, merkez tanır baba.
Ben bu kuş için çok ıslandım.
Ha baba, bu evliyi göstermedim.
<laughs> Hesabı elde çekiyor.
Arkadaşlar bunu da bugün getirdik vallahi.
Arkadaşlar bu kuşu 1,5 milyara aldık. Abi dedi.
Süs olarak getirdik bunu da, ismini sen söyle. Yağmura yakalandık. Denizli tarafından.
Arkadaşlar biz Denizli tarafına gittik. Daha bir saat kaç gitti? 4 arası civarı değil mi?
Evet.
4-5 civarı. Gittik bu kuşu aldık, ne güzel sohbetimizi ettik falan. Parasını verdik, geldik tam yolda. Bir yağmur yağdı. Bu kuş elimde pıstak oldu. Ben zaten de pıstak oldum. Memo'larım da tabi pıstak oldu.
Göster.
Ama kuşun da
Arkadaşlar bu kuş için ıslandık vallahi bayağı. Ama yapacak bir şey yok. Böyle yerde görelim. Kırmaya benziyor ama yerlidir arkadaşlar. Patikli yerli bir de.
bunun cücüklerine verir biliyor musun?
Bunu böyle aslında yukarıda bir tane eblek var bu. Buna çift edeceksin, yavrusunu alacaksın. Buradaki kuşlar rengi çok güzel uyum sağlıyor. Çok güzel renk verir ama işte gel gelelim ki ne olmayınca olmuyor baba ya. Bu şekilde damı kireçledik, temizledik, ettik. Kuşlarımızı açtık, yemledik.
Kuş dedim mi? Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Gün batımı da çok güzel.
Niye beni göstermiyorsun?
Mahmut çok çirkin.
Sen niye beni göstermiyorsun? Niye beni göstermiyorsun?
Şu an benim içim hep kireç dolmuş.
Arkadaşlar alıp satım yapıyoruz. Şimdiden söyleyeyim yani. Almayacak insanlar, bazı insanlar var alışverişini yapıyor. Ondan sonra fiyatını soruyor. O kadar şart çut. Alacağım diyor, ertesi gün gelmiyor. Ben anlamadım bunu. Niye?
Niye? İnsanlar almak zorunda değil tabii ama insanları da uğraştırmamak lazım.
Niye?
Almak isteyen ciddi alıcılar olursa elimizde kuş bitmez baba. Sürekli alım satım yaptığımız için kuşlara devir daim yapıyoruz.
Ya Küçük Cambaz Facebook ya da Memoli Kuş hesabına yazabilirsiniz.
Alırız satarız, alırız satarız. Memoli kuşçu.
He işte yazarsınız. Fiyatlar uygundur. Öncülerin, arkacıların.
Uygun dediğin ne kadar Mahmut?
Uygun dedim 1500'den başlar.
Öncülerimiz 1,5'tan başlar.
1500'den başlar 10.000'e kadar çıkar. Daha fazla.
Denemediğimiz kuşlar 300-400 arası değişiyor.
Evet ama iki tane yabancı düşünce çok güzel olur.
Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Takibe devam, abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Pazar günü de pazardayız. Görüşmek üzere.